Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Platin Oyuncu. Bugün sizinle birlikte CS:GO oynuyoruz. Dust 2 piyasa yapıyoruz ve yanımda Faruk var. Evet. Bunu zorla rehin aldım. Anti terörist olsun diye. Ne haber?
Okey. Bu tur tabanca galiba.
Aha. Evet.
Öf, bir pingim var, sorma gitsin. Oğlum çok iyi pingim var. İleri gidip geri gidiyorum.
Beyler yardım! Ananı satayım, kafama vurdular.
Tek yedi, tek yedi, tek yedi. Bende de ping var ki oynam.
Şu Tyson. Heh, güzel, bizimki Tyson'a asistim de geldi. Çok güzel. Evet, ilk
Sizi öldürdünüz mü gerçekten?
tur bir tık anla ki kafamın ortasına mermi yedim ama bizim takım intikamımızı alıyorlar.
Ya bende de biraz ping var ya.
Hadi takım.
Nasıl yani? Bende de pingim var.
Aslanlarım benim be. Güzel güzel.
CS:GO comeback.
Bu tur biz pek bir şey yapmadık ama takım güzel topladı.
Yok yok, şey CS:GO comeback. Tabanca turu mu oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Yok ama silahla oynuyormuşuz lan.
Bence bu tur eko takılsaydık neyse. 5-7 çok güzel tabanca ya.
Peki.
Adam nükleer santral alıp sırtlayacak.
Benim belki başkanım ne nükleer ben bir şey yapmıyorum.
Ben çok...
Flash atayım mı başkanım? Flash atayım mı?
O bu arada yanıltıcı.
Nasıl geçecektik lan şeyler arasında?
4. Ne kadar ses. Ha, <laughs> kahretsin. Nereye attın sen onu?
Bize attım bilerek. Video şey çıksın.
Content.
<laughs> İçerik çıksın. Yani. Takım arkadaşım bana flash atınca şeylerinde.
Adamlar bu arada 50 kişi şu an A'ya girecekler. Sessiz gel. Kanka sessiz geldiğin için çok teşekkür ederim. <laughs> Yani sen
Evet. Ha. Daha ne istiyorsun oğlum? Daha ne yapabiliriz?
adam farkımızda. Ya abi silah avantajı 65 vurdum adama.
Neyin farkında ya?
Beni de bombayla niye dolaşıyorsun? Silah al, adam karşıya çıkacak. Silah al.
Bomba atacağım. Aaaa sekti.
<laughs>
Ya ping olunca böyle oluyor ya.
Sık sık sık. Heh, canı az. Onun silahını al, onun silahı daha iyi. Ya da istediğin silahı al.
Tamam şu an ölecek şu an. İlgilensem ölürüm şu an.
Adam sağında.
Gördüm. Orada bir var şu an ses. Dikkatini çektim buraya.
Uf. Adamın sniper şarjör değiştir. 4 mermi. <laughs> Okey. Heh, aldı bizimki.
Aldı mı? İyi tamam.
Oğlum ya. Keşke silah çekseydim demek ki tur. Alırmışım o adamı.
Takım iyi oynuyoruz değil mi?
Eğer bu tur kill alamazsam abi video patlar. Okey.
Video kapatıyoruz.
Kapatırım abi işte. Çok iyi, bizimki aldı bir kill. Biz birbirimizi mi... Oğlum beni niye blokluyor? Aa, bomba da.
Bastırmam. Bu Konyalı'dan başkasına bastırmam.
Telifi değil değil mi?
Bomba en son burada görülmüş. Ya oğlum oradan sektirip falan yine bir şekilde bana denk getiriyor ya, ben bir şey demiyorum.
İşte iyi oynuyorum, daha ne istiyorsun?
Aa, adam short'ta.
Bomba atayım mı?
Şu yer var ya. Ay mouse da boz.
Nereye atayım?
Adamlar oradan gelecekler.
Attım.
Ya,
Yalnız bombayı attım oraya ya.
yanıt. Bir dakika, midde de adam var. Aslan parçası. Bomba şeyde düştü. Mid'in orada.
Ben mi? Ben mi? Ben mi Aslan Partisi?
Allah, bizimkinin beynine indirdiler. Bir yedi. Hadi bakayım, aslan kralı olduk. Hop. Free M4. Free M4. Ne oldu? Adamlardan biri çıkmış.
Hiç olmadı.
Adamlardan biri çıkmış.
Kim?
2 dakika teknik mola. Maksat şey, videonun süresi uzasın diye adamla anlaştık aslında, değil mi?
Karşı takım mı?
<laughs> Kim çıkmış?
Evet. Ya buradaki bomba güzel değil ya.
Oyuncu full olarak. Ne güzel değil.
Aslında daha fazla değil mi buradaki bomba ya? Biz geçen de CS oynamıştık. Orada bombayı atınca böyle uzun süre bir beyazlık oluyordu. Şimdi niye öyle olmuyor?
Bak o flash bombasını attıktan sonra bakacaksın ona.
Gerçi o başka maplarda değil mi?
Böyle suratına bakacaksın ki flash'ın böyle ekranın bembeyaz olsun, aydınlansın.
Biz hangi maptaydık? O şey oynadık böyle tic tac toe falan oynadık yerdeyken.
Inferno.
Taşları. Ha.
Inferno'daydık.
Bir de şey vardı böyle değişik bir harita vardı ortada. Sen böyle sürekli bir yere gidip bir yere çıkıyorduk. Bir tünel vardı. Oyuk vardı.
Tünel vardı.
Anlatamadım. Sana anlatamadım şu an ama anlatamadım. Neyse.
Evet, ben de <laughs> anlamadım.
Evet, bu video Dust 2. Bir dahaki şey değil mi? Başka maplarda değil mi? Bir tane daha kayıt hazır girmişken.
Bilmem. Hemen.
İki video, 2 haftalık stok çıkar.
Taş mı buldun? Çok çok güzel. Harika.
2 haftalık stok olsun mu? Ne istersiniz başkanım?
2 haftalık store.
Başkanım.
Heh.
İşte bunu kapat, bir tur daha açacağız başka bir haritada. 2 haftalık stok çıkmış olur işte daha. Haftada bir video yeterli değil mi?
Mis gibi. Bir de şu eski ilkokulda çektiğim videoyu da atarım.
Aktiflik için.
O da yarım saat. 3 hafta.
Evet, bu 3 hafta tamam. Aynen. Bir tane daha koyuyorsun, bir erkek içerik çıkmış oluyor.
Tamam abi. Tamam, bir tane de öylesine takılmacalık bir vlog çeksem abi. Tamam, bedelli bir ay. Tamam abi.
Vlog neyle?
Ne bileyim, Nokia'yla.
Şey video izlesene, şey var ya komik videolar falan böyle.
Ya bu arada canım sıkıldı, telefondan müzik açacağım teliflemde.
Onlardan izlesene yani. Hani.
Ne açayım?
Şey yok şey. Konyalım.
Güzel müzik bakıyorum telefondan. Nokia bu arada.
Maç başlıyor, haberin olsun. Maç başlıyor.
Tamam, 6 saniye.
Ya şu sese bak ya, uzaydan geliyor sanki ya.
<laughs> Sıfır.
Uzaydan bile daha iyi gelir ses.
Maç niye başlamadı?
Nokia'nın çok güzel müzikleri var ha.
Başkanım maç bozuldu maç.
Ya 5 saniye tamam ya, kapattım telefonu. Hadi B tutak.
Yukarıdaki B mi tutak? Tamam B tutak.
Mid'den HS yemezsem yemedim. Çok güzel. Konyalı'dan başkasına. Ya ağzım at bir dahakine. Öyle ölmem yani.
Oğlum içerik çıkıyor content işte. Alıp kırıp atarlar bunlar bize sayfaları bunları. İçerik üretiyorum sırf yani. Daha ne yapayım? İçerik üreticisiyim ben.
Dur dur dur. Biz short'tan girelim.
Kapı ne kapanmıyor mesela ya?
Kanka o kapı kapanıyor olsa bile gücün yetmez inan ki.
Ben bunu atlayamıyorum. Niye?
Hop adam arkada.
Nerede?
Hayır. Şehit oldu.
Ya.
<laughs> Olamaz.
Evet şey oldum.
Videonun bu yerini...
İlk Granda'yla iyi vs atıyorsunuz ha.
Ha.
İlk Grande iyi oynuyor bu arada ha. Arkadaş dedim ilk insan yani.
Evet.
Senin mouse'un yuvarlak, benimki niye kare? Mouse demişim şu yani ortadaki odak şeysi.
Crosshair.
Ya işte ama İngilizce konuşunca çok havalı oluyorsun sanki.
Yo adı o. Nişangah da istersen.
Türkçe karşılığı ne? Yani şanga.
Merhaba.
Daha güzel Türkçe çünkü.
Merhaba. Metehan YouTube'a bir şey söylemek istiyor musun?
Evet, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayanı tokat manyağı yapıyorum. <laughs>
Evet.
Abone olmayana boyun kilidi.
Söyleyeyim. Ben kendim dişe yumruk atırsam ben kendim kırabilirim. Söyleyeyim dişe.
Çok güzel.
Kanır.
Turu kurtardık.
Başkanım Alefe Pro yazmış, demiş ki eğer Platin 55'in kanalına katılacaksak ne beklentimiz olması lazım demiş.
Gerçekten söyleyeyim. Gerçekten bu dişe yapabilirim. Söyleyeyim.
Yani ne vaat ediyorsunuz katıl aboneler için?
Siz kendiniz koşuyorken ben kendim de tokatımı
Katıl aboneler için çok büyük destek.
Abone olsanız boyunuz kırılmaz.
hazırlayıp ben de
Uf.
Çok iyi değil mi böyle?
size doğru koşup ben sizi
Boyun kırılmasın için abone olun.
Harbi.
tokatlayabilirim.
Abone olun, evinize acı haber yollamayın.
Ben bunu böyle söyleyeyim.
Kamu spotu. Bu arada ben B'deyim.
Bizim bulduğumuz
Yani flash bombası falan.
B'de misin?
çok pahalı çok
Flash bombası atacaksan.
Sürekli niye B'de alıyoruz diyorsun?
içinden değerli taş var.
Meta ne anlatıyorsun?
Ha evet geliyorum şimdi geliyorum. Geliyorum, bomba atmaya geliyorum, dikkatli ol.
Yardım lazım. Adamlar kalabalık geliyor.
Geldim.
Tamam.
Yani biliyorum.
Satayım mı ister misin? Sisim de var. Buraya sis atacağım.
Atsana.
Sisim yokmuş ya.
Şura. Abi.
Sisim yok.
Üzdü.
Sisim yok. Yanıltıcı var, yanıcı var, el var. Hangisini atayım?
Bak o G'ye bas. Dur elin G'ye bas. G. Adam.
Ya benim para gitti.
<laughs> Hayırlı bir iş yaptın.
Paramı öde. Zaten fizik çıktıları parayla mı olacak fizik çıktıları?
Sadaka yaptın. <laughs>
Bedava şey gelemeyecek değil mi? Fizik çıktıları.
O sana desen USB atayım.
Bedava olmaz.
Öyle anlaşalım. Al onu. F'ye bas. E'dir sende.
Hep benim olacaksa okey bu arada.
Al.
Hep benim olacaksa okey.
2'ye bas şimdi. 2.
Hep bende kalır mı bu?
<laughs> Ölmezsen evet.
Ya aa. Ben şuraya pusuyorum da ben kimse görmeyecek.
Sen kolay kolay ölmezsin zaten ya. Sıkıntı etme.
Değil mi ya?
<laughs> Böyle böyle sahnesini alnın çatına.
2 dakika sonra ben. Evin acı haber yollatma.
O güzel güzel yanıltıcı bomba falan. Adamların dikkati dağılır.
Ama bizim buraya. Gerçekçi.
Onun dikkatleri dağılır.
Bizim buraya koyduk. Gerçekçi olmadı mı sence de bu?
Olamaz.
Bizim buraya koyduk. Neredeler ya?
A'ya girdiler. A'yı şu an kendi nüfuslarına geçiriyorlar. O kadar değil.
Başkanım çok oynuyorsunuz var ya. Çok oynuyorsunuz.
Eğer alnımı
Ban yemiş birisi yok. Maç terk etmiş. Niye 7 gün giremeyecek maça? Başkanım siz çok iyisiniz ya. Yani Furkan Emre 1 siz 2 yani öyle diyeyim.
bombayı çözüyorum, koruyun.
Koruyorum. Burada bir tane Suriyeli var.
Güzel.
Öldür. Yok. Bizim adam mı lan o? Bizim adammış lan.
Oğlum.
Bizim adammış ya o.
Adam ne yapıyor burada aga? Abi bir dakika lan, biz de 4 kişiyiz, adamlar da 4 kişi.
Salayım başkanım sizi siz alacağım.
E bizim niye teknik molamız yok?
Erken.
Biz de 4 kişi, baksana aşağıda.
He ya.
E ben de teknik mola istiyorum.
Bize kim gitti?
Ya şey.
E bize de mola versinler. Video söz uzasın.
Bak su uyur düşman uyumaz. Görüyorsun değil mi? Bak teröristler mola var.
Hayır, su uyur, düşman uyumaz. Su değil, su muydu o yoksa?
Ronaldo.
Bomba atayım mı başkanım, ister misiniz? Durun başkanım.
Get
Al.
zırhımı
Çevireyim sana. Başkanım size bomba vereceğim. G ile alın siz kullanın. Ben kullanmasını bilmiyorum.
kral el bombası yap.
Şunu da alın başkanım. Şunu da alın. Gelin başkanım hemen gitmeyin ya.
Teşekkürler.
Aa, onu atacaktım sana flash'ı. Troll yapacaktım. Şunu da al başkanım.
Dur dur, adamlar giriyorlar sayda.
Başkanım şunu da alsanıza. Patlattım bombayı ya. Başkanım açıklar mısın şöyle şeyler? Belki saat bilmiyor izleyicilerimiz yani. Saat ne demek başkanım?
Ne demek?
Saat ne demek belki izleyiciler bilmiyordur.
Bombalama alanlarına side diyoruz. Of, öğlen
Evet şimdi herkes de öğrenmiş oldu.
izlerken şu an tüm sınıf öğrendi bu arada. Çok iyi.
Peki bunu öğrendiğiniz ne malum? Belki ders boş geçecek. Böyle hocalarım. Burada hoca okuyun diyecek ve bütün açacağız.
Ya o AWP gelip beni mi vuruyor cidden ya?
Lan! Oğlum! Bir şey keşke ekran kaydım olsaydı bu arada. Sen o kadar güzeldin ki ölüm anını gördüm burada. Hani var ya Hakkari Üniversitesi'ne gidiyorsundur.
Faruk sen kaldın 1 vs 1. Adamda sniper var.
Hakkari Üniversitesi'ne gidiyorsundur.
Oğlum nereye bakıyorsun?
Çok güzel, şunu almak istiyorum.
Bire bas. Oğlum adamın sniper var. Yere de bakın.
Direkt çıkıyor. Nerede adam?
<laughs> Solundaydı.
Bombada mı?
Solunda. Arkan. Adam Allah kahretsin, suratıma yapıştı.
Ya tek attı adam. Gördüm onu ama tek attı o. AP'si var adamın. Bir tek atacak yani.
Dur ya,
Evet iyi oynuyoruz değil mi? Biz öndeyiz ya değil mi ya? Aynen.
benim kendime gelmem lazım. Sihirli bir şeyler söyle.
Mola verin ya bize de.
Sihirli bir şeyler söyle, kendime gelmem. Bu arada biz 3 kişi olduk. İyi ki de sayımız düşüyor.
Başkanım kural değil. Konya'da başkasını bastırmayın.
Bu tavsiyeden sonra.
Kural 2.
Bu tavsiye beni kendime getirdi.
Kuradaki şurada böyle pozisyon tuvaş gelecek buradan böyle yanlaya yanlaya. Ben <laughs> sayede diye video çıkacak bu sayede.
Şu an beni öyle bir gaza getirdin ki. Konya.
Sen aklına koyduğun neyse onu demeyeyim. Şimdi müzik edit yapalım buraya, müzik edit.
Allah, biri bizden sniper.
Can you feel it? Evet, bir de sniper var orada bu arada.
Can you fix the broken? Can... Kim yedi o mermiyi? Bizimki yemiş. Allah kahretsin.
Can you feel it?
Mid'de çok büyük sniper kavgası dönüyor. Ya bizim takım vardı ya, hatırlıyorsunuz mu? Evet abi.
Evet.
<laughs> Artık yok.
Olsun ya, sen 2'ye 3 mü 3'e 2 mi halledersin onu.
Oğlum adamların iyi olanını vursaydınız evet de.
1'e 3 ya da 2'ye 1. İyi olan hangisi? Dis mi?
Tyson.
Dis de iyi oynuyor ama.
Ya şimdi bunlar B'ye gider.
Tyson sen, Dis ben. Yani.
Oo.
Seviyorlar.
Oğlum bak biri şuradan gelip de.
Bu kadar direncelendirebiliyorum. Benim çok param var. Niye o kadar çok param var benim?
Ya arkadan geldi işte, biliyordum bunu. Ya bir de Tyson'a da vurdum yani.
Tyson en çok kişiyi öldürmüş.
Beyler parayı harca, parayı harca, git her şeyden al.
Tyson'a bastırmazsın Kadir ya. Tyson'a bastırmaman lazım ya.
Taraf değiştireceğiz zaten. Her şeyden al, her şeyden. Oğlum onu değil, şu silah al, şu daha iyi. Yere attım daha iyi. Tam otomatik sniper bak bizimki.
Of çok iyi çok iyi. Aa, keşke benim kaydım olsaydı o ikisini editlerdik.
Konyalı'da.
Çok güzel öldüm gözümün önünde böyle. Hem vuruyor sen böyle duvara çarpıyorsun, yere düşüyorsun.
Hah! Adamların Tyson'a gitti. O bir dakika, Tyson şey değil miydi? Elektrikli süpürge.
O hacker meselesine gidiyorsun. O Dyson.
Dyson. <laughs> Aha, adam şeye gidiyor. Adam buraya gelecek.
Niye ya B gidecek? Biz niye B gitmiyoruz ki bu tur?
Çünkü
Biz şu an terörist değil miyiz?
anti teröristiz. Yakıştıramadım, bir daha olmasın.
Oo.
Ah!
Yani bir dahaki tur yani. Bir dahaki tur yani. İçerik çıktı başkanım öyle düşün.
Ya
<laughs> Direkt kafadan atayım bir dahaki tur.
bir daha içerik çıkartırsa. <laughs> Güzel içerik.
Böyle pusabilirsin böyle evet böyle pusabiliyorsun yani ağacın önünde.
Bu adamların son ikisi nerede? Mesela vatanı savunur. Aa!
Alttaki yazarı kim okuyor? Ulan şurada okumuyordur.
Ah, güzel.
İlk Grande kazanmış en çok şeyi.
Ha, bizimki güzel oynuyor. Ama Tyson da güzel oynuyor. Bu maç ben pek de tryhard'a bağlamama gerek kalmadı. İlginç bir şekilde. Ha, şimdi işte yandığımız yer. 3 kişiyiz.
Ya bu ne oğlum, Suriyeli olduk ya. Şu tipe bak ya. Benim karakterin tipi çok iyi.
<laughs> Senin karakter Keltoş'la.
Ya sana benziyorum ya. Sen neredesin? Ben içerik çekeceğim. Ben video al. Ben video al şu an ben twerk atacağım.
Dayı şey Ramiz de <laughs> emekli maaşını çekmeye giderken yanlışlıkla Dust 2'de terörist oluyor. <laughs>
Başımda ne yazıyor? Bakın, bakın, ne yazıyor burada? Gel içeri çıksın. Buraya gel, buraya gel. Gel, buraya gel.
Bak burada hotel.
Buraya gel. Meme çıkacak. Buraya gel ya.
Ya ne yazıyor ya? Heh.
Gel gel bak şu. Burada ne yazıyor? Yamete Kudasai değil mi?
Yallah sur.
Zoom, şu zoom'a buraya Yamete Kudasai yazıyor burada.
Of, Tyson'ın beynine bir delik açmışım. Doktorlar o mermiyi çıkartamamış.
Tabancayla.
O vize aynısını bizimkine yaptı.
Kuş Tyson.
Konya'dan başkasına bastı.
Telif değilse o şarkı açacağım aklından bir dahaki şey.
Adam üstte.
Ama burada da bomb burada evet gördüm. O kadar kötü oynamıyor ki kör topal havası yani. Alttan da geliyor kadar alttan da geliyor birisi. Şu an bana kulağımı sıyırdı mermi.
Ya sen hallet onu, ben bombayı yerleştiriyorum.
Ne yapayım? Oğlum bombam kulağımı sıyırdı diyorum. Bana diyor ki beni koru. Şu an korudum yani.
Of, biri kafayı da. Kafayı yan öldü zaten.
Benim kulağım, benim kafadan kulağımı sıyırdı benim. 37'yim şu an.
Ay, mermiler kafa derimi sıyırdı. Ay, mermim kalmadı.
Kafa derine.
Faruk silah Faruk.
Al.
<laughs> Hayır oğlum sen al onu.
Attım.
Manyak. Adama 70 55 vurdum.
Demedim, istemedim silah.
Allah'ım vur adamlara. <laughs> Adamın canı az. <laughs> Adam gözüne.
Bu falan neydi ya?
Allah'ım kayıtta olmam o kadar güzel bir şey ki.
Patladım.
Ya okulda izlerken kafayı yiyeceğiz.
Niye ki?
<laughs> Benim mermim bitti, ben adama bıçak savurdum.
Bir burun yazdı ya.
Adam sonra arkadaşını vurdu senin de seni vuramadı seninki.
Ben onu vurdum.
Allah'ım.
Çok güzel bir içerikti bu arada. Kayıt aman iyi oldu bunun. Bunu asla silmemem lazım.
Allah. Oldu. Seni yapamadığını bizimki yaptı. Tam kör oldum. Neredeyim ben?
Ben de tam kör oldum.
Yetenek.
Ben bir oğlum 22 can oldum durduk yere.
Adam tüm matematik bilgisini falan evrendeki tüm sayıları bu iş için kullandı.
Oğlum biz adam bizi söylemeyi çok seviyor ya. Ya bir kran yüzünden burada öleceğim ya. Zaten ping var adam çok aşağı vuruyor.
Ay Tyson burada. O ne haber kanka?
Tek yedim. O nasıl silah lan Kadir? O ne lan, bombaya benziyor. Şeker silah. Enes Batur'un vardı ya.
Aa!
Enes Batur'un bir tane klibinde vardı böyle bir şey.
Oğlum sapık herif bizimki de o dise dis attım.
Elmalı.
Aslan parçası. O.
Az önceki kayıt çok iyiydi. İyi kayıtlardı. Bundan sonra bu hep kayıt aramak lazım beraber. Video olsun olmasın.
Hadi beyler yapıyor muyuz? Yapıyor muyuz?
Ezel bunu vereyim mi sana? Ezel ister misin bunu? Ezel.
<laughs> B'ye B'ye.
Vereyim mi?
B'ye gidelim. B'yi havaya uçuralım.
Ben böyle geleceğim eline. Ben misafir çocukmuş gibi buna geleceğim, böyle şeker kutusu getirmiş gibi.
Gel
Çikolata getirir benim misafirde.
gel gel.
Hatta böyle Fanta.
B'yi havaya uçuruyoruz.
Aa top var, gel top oynayalım. Gel top oynayalım. İçecek çıksın, gel top oynayalım. Bu da bir içecek benim top oynamak.
Gel kanka, bizimkini vurdular.
Beni ilgilendirmiyor.
Aa, hain pusuya düştüm. Adamlar iki <laughs> Oğlum ne yapıyor? Elinde çikolata kutusu.
<laughs> Evet.
Şey yenge annemler gönderdi de <laughs> ya da şey yoğurt.
Ama önümde sen vardın, sen güvendim, sen nasıl vuruyorsun? Ben sana güvenerek elime bombayla geziyordum. Bu kadar güvenim vardı ki sana, senin güvenim boşa boşa çıkart.
Oğlum ben öldükten sonra mı <laughs> bana güveniyorsun?
Güvendiğim, güvendiğim dağlara kar yağdı ya.
O daha ben oluyor. Bak midden entry alıyorum, adamları harcıyoruz.
Evet.
Alamıyorum, gel A'ya dönüyoruz.
Aa ya tamam gidelim.
Ay, bizimkinin mükemmel flash bombaları sayesinde bu maçı kazanırsak.
Başkanım pusula mı bir yere ya? Tek koşuyoruz.
O bizimki Allah'ım nere artık kafa derim şey oldu, parladı. Aa, adam, adam. Abi tüküreyim ben böyle işe. At bombayı at. <laughs> Ne yapıyor? Sık sık.
Ya bomba nereye gitti ya?
Ya bu ne ya?
Bomba ebesin.
Ya 20 dakika oldu video ya. Bu video yüklemem 2 saat sürecek ya. Bak B.
<laughs> Ya. 20 dakika saat mi sürüyor?
Bak B. Takım B'ye girelim. Bak bizim
Şey tam 40 dakika olsun ve öğrensin tam sığsın, nasıl fikir?
oldu. Bak.
40 dakika olsun o gün yemekhaneye inmezsin, olur biter her şey.
Bizimki lütfen o bombayı nereye götüreceksin? Gel B'yi patlatalım.
Değil mi ya, daha mantıklı.
Yapacak bir şey yok. Bomba bizimkinden.
Neredeyiz? Nereye gidiyoruz şu an?
Short'a gidiyoruz. Short'tan oynayacağız.
Tamam.
Konyalım yürü. Abi kimin flash bombası? Abi ne oluyor?
Molotof atayım mı? Nereye molotof atayım?
Allah'ım ne oluyor? Kim kimi vuruyor? Faruk orada sen bir şehit oldun falan, garip bir şeyler yaşandı orada.
Evet ya, kimse görmedi benim.
Ha, bu adam vurur.
Kankan Hakkari Üniversitesi'ne gidiyorsundur. Kadir beraber şey gidelim mi? Hakkari Üniversitesi'ne gidelim mi?
GG.
İster misin üniversiteye? Hakkari'de ama.
Kazandık. 23 kill bende, 12 kill, pardon 23 kill bizimkinde 12
Ben kadimim. <laughs> En çok artık ama sonrası niye ben de Kadir ya?
bende kundakçı. Tamam, tamam güzel video çıktı. Video çıktı. Güzel. DJ
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı. Ben yapıyorum kardeşim.
unutmayın, hoşça yok ben yapalım. Hoşça kalın. Platin oyuncu kaçar.
Ben şimdi part 2 başlar.